Bireyin topluma yabancılaşması ya da uyum sağlamamasını önleyen eğitim faaliyetleri her ne kadar önceden belirlenen amaçlar kapsamında yürütülmeye çalışılsa da informal yollar sunan sosyal süreçlerle pekiştirilir. Bu pekiştirme faaliyetlerinin etkili bir biçimde oluştuğu okullarda aşağıdaki plan ya da program türlerinden özellikle hangisinin etkisinden söz edilebilir? A. Öğretim programı, B. Günlük plan, C. Örtük program, D. Ders programı, E. Eğitim programı. Saygıdeğer arkadaşlar, eğitimin temel amacı toplumsal temel kapsamı içerisinde bireyin topluma uyum sağlamasıdır. Yani sosyalleşmesidir. Ancak öğrenme öğretme faaliyetleri içerisinde bazen bunlar informal yollarla da gerçekleşir. Zaten soru öncülüğünde bu ifadeden bahsediliyor. Yani bu amaç genel olarak önceden belirlenen hedefler ve amaçlar kapsamında gerçekleştirilmeye çalışılırken bazı durumlarda sosyal süreçlerle gerçekleştirilir ve pekiştirilir. O zaman bu faaliyetlerin yazılı çizili olmadığını, kendiliğinden oluştuğunu söyleyebiliriz. Eğitim faaliyetleri içerisinde kendiliğinden oluşan yazılı çizili olmayan tüm faaliyetler, tüm unsurlar genel olarak örtük program kapsamında yer alır. Eğitim otoritesinin hazırlamış olduğu program ve plan, program kapsamı içerisinde yer alan unsurlar ve planlar aslında yazılı çizili unsurlardır ve bu anlamda önceden belirlenmiştir. Bu kapsamda seçeneklere bakıldığında A, B, D ve E seçeneğindeki ifadeler yazılı çizili program ya da plan türleri kapsamında yer alırken C seçeneğinde yer alan örtük program informal yolları kapsayan yazılı çizili olmayan program türüdür. Bu anlamda cevabımız C seçeneğidir.